Merhaba arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl oynuyorum. Arkadaşlar bugün Nulls Brawl oynuyorum. Ama çok sinirliyim. Benim en sevdiğim arkadaşım olan birisi vardı. Ama artık en sevdiğim nereden birisi değil. Adı Ahmet Selim Yavuz. İsmini veriyorum. Arkadaşlar bugün ee, kavga ettik. Yani hatta ben kavga etmedim. O kendisi kızdı, ne bileyim. Arkadaşımız bu kadarmış falan filan dedi. Ben şey yapmıyorum, yazıları yazdım falan. Şey yapmıyorum, hala orada o kulüpte bekliyorum. Eğer yazı yazarsa ben onu şey yapacağım. Arkadaşlar bu ara Ahmet Selim Yavuz'un kanalına uğrayıp e, videolarına dislike atabilirsiniz. Evet, like atmayın, dislike atın onu.
Dolma yiyeceğiz, gel.
Arkadaşlar güle güle. Güle güle. Tadı çok güzel. Neyse ben hemen biz girelim. Bu ara Ahmet Selim yazdıklarına doğru ben birisini Arkadaşlar bu ara Hüseyin Özsu kanalına da abone olup videolarına like atmayı unutmayın. O da benim en sevdiğim kuzenim. Hatta en sevdiğim, en benim en sevdiğim kuzenim. Benim en sevdiğim birinci iki tane kuzenim var. Onun birinci birisi de Arkadaşlar şu maç bitince ben bir yere gidip geleceğim sonra tekrar. Herkesi ben ona trollüyorum. İnternet çekmiyor ki. Öldük neyse ya, hiç umurumda değil şu an var ya, çok sinirliyim. Gözükmüyorum hakikaten çok sinirliyim. Neyse arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Geldim. Yok. Tamam, ben Brawl Stars'a giriyorum ya. Evet arkadaşlar Brawl Stars'a giriyorum.
Neyse. Karşı öyle maça gireceğim. Aklıma şarkı takılıp duruyor arkadaşlar. İyi misiniz abi? Ne haber? Arkadaşlar Ahmet seviyorum ama ben karşılık vereceğim bu videoda. Önemli olan videonun kasması değil. Severek izlemek. Bir de mesela ne demek yapmışsın? Bu uygulamayı kastırarak yap diye. Adam kendisi yapmış. Laş. Taklaya girdim hayvan. Canım doksan altı. Yok, acaba öldük. Merhum sen yok mu lan resmen? Şimdi böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar şunun kanalına abone olun. Bak bunu bunu bunu. Sen össü sen össü. Hatta ben size kanalını göster. Ben Serdar. Evet. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.